Herkese tekrardan merhabalar. 3 boyutlu programlama eğitiminin uzamsal görselleştirme yeteneğine etkisi konusu kapsamında Blender 3 boyutlu modelleme kurslarının videolarını çekmeye başlıyorum. Blender'da 4.3.2 sürümünden biraz bahsederek giriş videosunu oluşturalım. Blender'ı yükledikten sonra temel ayarları yapıyoruz ve karşımıza Blender her açtığımızda şöyle bir ekran çıkıyor. General, iki boyutlu animasyon, Sculpt yani balçık modelleme dediğimiz, VFX yani videolar üzerindeki özel efektler tanımlayabildiğimiz veya video editing kısmından da oluşturabiliyoruz. Biz derslerimiz kapsamında biraz daha 3 boyutlu modellemeye gideceğimiz için General kısmından devam ediyorum. General dediğim zaman sahnemde şu gördüğünüz boşlukta bir adet default küp, bir adet ışık, bir adet de sahnemin videosunu alabilmek için, yani herhangi bir render alabilmek için kameram geliyor. Ben biraz daha şuradaki ekrandan bahsedeceğim. Blender'ın 4.3.2'sini kullandığımda ve bilgisayarım biraz eski sürümde olduğu için Material Mod ve Render modu bu dersler kapsamında videoyu çekemiyorum. Ama sizler daha iyi bir bilgisayar kullanıyorsunuz, daha iyi bir ekran kartınız varsa şuradaki modlardan da gidebilirsiniz. Sahnemdeki burada gördüğüm objeleri seçebilmek için üzerlerine tıklamam yeterli. Bu arada bir tane eklenti aldım. Hemen oradan da açalım. Şuradan tuşlarımızı gösterelim. Bastığımız her şey gözüksün. Tekrardan kapatalım. Bu şekilde artık bastığım tıklamalar, yaptığım işlemlerde daha net gözükür. Bu videoyu zaten olabildiğince kısa tutmaya çalışıyorum. İlk olarak bir sahnede nasıl gezinebileceğimizi gösterelim. Sahnemiz 3 boyutlu bir uzay düzlemi. Hem burada gördüğümüz kırmızı çizgi, burada gördüğümüz yeşil çizgi ve bir de göremediğimiz bir mavi çizgimiz mevcut. Nereden bunu anlıyorum? Hemen yan taraftaki X, Y, Z koordinat sistemindeki şöyle üzerine basılı tutarak gezebildiğim bir alanım mevcut. Peki ben başka nasıl gezebilirim? Sol tıkla veya sağ tıkla maalesef ki bunlar mümkün değil. Farenin orta tuşunu kullanarak ben burada gezme işlemini yapabiliyorum. Ayrıca farenin orta tuşuna basılı tutarken buradan Shift'e de basarsam aynı anda sahnemi şu şekilde kaydırarak da izleyebiliyorum. Bunlara bol bol çalışmamız lazım. Çünkü Blender'da 3 boyutlu modelleme yaparken nesnemi her yerden görmem lazım. 3 boyutlu olarak görebilmem lazım. Bu şekilde gezinebildiğim gibi mouse'un scroll'unu kaydırarak daha yakından ve daha uzaktan da bakabiliyorum. Ayrıca mouse'un orta tuşuna basıp CTRL basılı tutarak da şöyle geri ileriye doğru nesneme odaklanıp nesnemden geriye doğru da uzaklaşabiliyorum. Bu biraz zor ama buna da aslında alışmak daha önemli. Alta basılı tutup mouse'un orta scroll'ünü diyeceğim artık, kaydırarak farklı koordinattan dümdüz bir açıda bakmamı sağlıyor. Bunun dışında nasıl bakış açılarımızı değiştirebiliriz? Numpad kısmımızda 1'e bastığımızda Y ekseninden Açısındaki görüntüsünü yakalayabiliyorum. Numpad'den 3'e bastığımda da bu sefer X eksenindeki görüntüyü yakalayabiliyorum. Numpad'den 5'e bastığım zaman ortografik ve perspektif görüntülerine tekrardan geçebiliyorum. Nesnemin üst düzeyden yani Z'den gözükebilmesi için 7'ye basmam lazım. Bir modeli çizmeden önce modelin açılarından bakış açılarını kavramak çok önemli. Videoyu muhakkak sizler de izleyin ve tekrar edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.